Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın Çin sürümünü oynayacağız. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Açılması biraz sürdü ama açtık. Bu arada arkadaşlar hesabım böyle. Bir oyunda bir bug var arkadaşlar. Şimdi bir kostüm çıkardınız ama karakter yok. Karaktere girdiğiniz aha da böyle gözüküyor. Bakın. Öyle destansı enderlikle. Tara. Neyse o zaman uzatmayalım. Videoya geçelim. Abi böyle bir dükkan var. Bunları Google çeviriden çevirip bakabilirsiniz. Günlük ücretsiz ödül de veriyorlar arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kupa yolundan açtığınız bu kredilerle kutu alabilirsiniz. Bakın ben şu an 788 kupayım. Bakın mesela şu 520 kupa kredi, 495 kredi, 500 kredi. Son bir kredi daha görüp geçelim, 600 kredi. Evet. Şimdi bu oyuna Buzz Lightyear de eklendi bugün. Ama Buzz Lightyear'ı çok kasmayacağım çünkü sezonu daha yeni geldi. Bu arada arkadaşlar buradan 15 elmasa tıklayıp buradan ücretsiz ödül alabiliyorsunuz. Bana çıkan bu Tara'nın kostümü ve şu Colette'in kostümü. Nerede Colette? Evet. Burada bu Colette kostümü. Şimdi görev yaparak şu mega kutuyu alacağım. Bu arada arkadaşlar burada Colette'in kendisi de var. Buradan Colette'den de ödül alabiliyorsunuz da. Burada bir tane yıldız yapmanız yani buradaki yıldızlarla Colette'e bir yıldız alarak takas edebilirsiniz. Şimdi Shelly'yi bir 11 seviye yapayım da. Yıldız gücünü sonra alırız. Shelly'de.
Sana bulduğum editçi göstereyim mi?
Şimdi arkadaşlar.
Bak.
Şimdi
Bir an önce kurtulmalıyız. Oylamayı kazanırsak çıkabiliriz.
Çok güzel edit.
Bir son vermeliyiz. İlk oyunun ne olacağını biliyordum. Ve o oyunlarda diğer herkes öldürüldü, hem de hepsi.
Herkes öldüyse sen nasıl sağ kurtuldun? Oyunu tek sen mi kazandın?
Evet. Oyunu tek ben kazandım.
En iyi kısmı.
Oha, adam premium skin almış lan.
Maç bitince gösteririm.
Şimdi arkadaşlar. Gel şöyle buraya. Evet. Gidiyoruz. Hadi hadi. Hadi. Hadi işte bu. Jesse gol attı arkadaşlar. Evet şimdi bir gol de biz atalım arkadaşlar.
Kolaydı bu arkadaşlar. İlk maçı çok kolay bir şekilde bitirdik. Şimdi sırada ikinci maç var. Ha, bu arada görev de bitirdik. Şu an 796 kupa olduk. Bu maçı kazanırsak 800 kupa olacağız arkadaşlar. Biraz kupa kasalım. Bu hesapta ben bir 26.000 olmayı düşünüyorum. Oha, adamın şeye bak, şeliye. Gizemli kostüm. Bu arada arkadaşlar oyunda tavsiye edeceğim en iyi karakter Frank, çıkartırsınız tabi. Bu arada Mega Kutu'dan en kötü güç puanı veya altın veriyor sürekli. Ama çok düşük bir ihtimalle bir karakter çıkartıp üstüne onun da beleşi 11 seviye ve hiper şarjı varsa hiper şarjını da verebilir. Çok düşük bir ihtimalle. Ve ben bunu da başaramadım. Çıkardığım en iyi karakter Hank'ti. Onu da bugün çıkardım. Videosunu çekmeyi unuttum ve 800 kupa. Hesap 800 kupa oldu arkadaşlar. Şeyi bir son seviye yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü buradan Colette'den ücretsiz ödül alabiliyorsunuz. Ben bu kitapta şey olduğunu öğrendim. Burada aldığımız yıldızlarla burada anılar biriktireceğiz arkadaşlar. Öyle. Bütün bu yıldızları alırsak da bu 106 tık veren kutuyu alıyoruz. Şimdi görev var mı? Görev, görev, görev. Hasar veren kişiyle. Dur. 500. Tamam. Hasar ver görevi. Ya da bir arkadaş gelirse olur. İyi olur aslında. Tamam, mı gelmedi. Şunu atalım. Şunu atayım. Gelmemiş, tamam. O zaman şu hack görevini yapalım, hasar veri. Büyük ihtimal bot gelecek karşıya, evet. Bot geldi. Çin'in botları da böyle arkadaşlar. Klasik taktik. Hoppa. Hoppa. Al senin var onu ya, neyse. Selam. Agalara selam, çatışmaya devam. Uy. Güzel attı Buzz Lightyear. Oğlum 500 ne ya? Başka bir karakter. Şey de vardı, dur ben biliyorum. Şey Jackie olur, Jackie. Dur Penny ya değil, Jackie.
Ben ötürdüm ben.
Tamam. Evet, karşı takımda Pearl, Buzz Lightyear ve bizim takımda da Buzz Lightyear var da. Karşı takımdaki de aynı seviye. Dur. Amacım kazanmak değil, hasar vermek. Hadi. Şöyle. Aldık. Ver. M. M M M. Aa! Lan. Ver. İşte bu. Gol be. Dün bir şey daha gördüm ben dün gece. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sıda çekiyor. Neyse. Attık. Evet. Şimdi çıkış dedik. İyi bir hasar verdik aslında ama görevi tamamlayamadık. Evet, karşı takım bu Buzz Lightyear var. Bizim takım yine aynı. Yine Buzz Lightyear, yine Buzz Lightyear. Oha. Buzz Lightyear ver. Buzz. Buzz ver. Buzz. Buzz. Of, atamadım ya. Gel bul. Selamünaleyküm. Ha, çok iyiydi. Arkadaşlar Fenerbahçe Milan Skriniar'ı transfer etmiş. Bence iyi bir transfer. Hank yapalım. Tamam. Birazdan Skriniar gelecekmiş arkadaşlar. Karşı takım bot mu bilmem ama bizim takımdaki şu 300 3 3 3 Buzz Lightyear bence toksik olduğundan dolayı kötü diyebilirim. Yes. Adamla şeytani Mortis var.
Abi şunu halleder misin?
Şimdi açalım. Distansı neden ya? 200 altın oğlum, şaka mı yapıyorsun bana?
Şimdi oha. Şimdi arkadaşlar of, El Primo'nun skin'i mük. Mük. Tek kelimeyle mük. Aha. Lan bana be.
Kedi herkes davetli. Piknik mi? Pikniklere bayılırım.
Ya çok az hasar veriyoruz aga ya.
Arkadaşlarımla birlikte yemek yemeye bayılırım.
Hoppa. Gel gel, işte bu, yendik.
Ne aşkına? Bütün bulutlardan gıcırdayan toplar düşüyor.
Of. 850 kupalık stratejisi. Destası. Hadi bir şey ver artık. Bir şey ver ya. Bu ne oğlum? Ne? Bekle bir saniye.
Süper kedi alarmı.
O bulut spreyi. Bir dakika o zaman. Şey de mi verdi? Bulun. Aga şaka yapıyorsun. Ha vermemiş ya. Tüh. Ama çok güzel aga ya. Dur bir fotoğrafını çekeyim mi? Çünkü nasıl alacağını çok merak ediyorum aga.
Ah kedicik. Sparks, süper kedi cihazını çalıştır. Bakalım kime yardım lazım. Sam, Eddie, sorun ne?
Şimdi
Marshmallow mu? Bu çok tuhaf. Dur biraz. Bugün piknik etkinliği var. Merak etmeyin, neler olduğunu öğrenip pikniği kurtaracağız. Sam, Eddie, yola çıkıyoruz. Sparks, pikniğin başlamasına ne kadar kaldı? Güç pençesi, piknik zamanlayıcısı. O piknik sepetine ulaştığında piknik zamanıdır. O zaman hemen parka doğru gitmeniz gerekiyor.
kaç hasar? Aga bir bit artık. En iyi hasar soyguna mı verilir lan?
Oh, bütün bu marshmallowlar nereden geliyor?
Bunun nedeni ne acaba? Ya da kim? Benim bir tahminim var.
Şimdi
Tabii ki nedeni Bizden başka hiç kimse hava bozucuyu icat edecek kadar dahi değildir.
evet.
Gittikçe daha iyi oluyorsun. Her neyse, bu yeni icadımla havayı
Ya hiç hasar veremiyorum ya.
Sen de marshmallow ve gıcırdayan top mu yağdırdın yani? Marshmallowlar ve toplar biraz kaza oldu. Her renk kartı farklı bir hava durumu yaratıyor. Yani ben gerçek yağmur yağdırmaya çalışıyordum. Suyu seven arkadaşım Otto için yaptım. Dev yağmur damlası yaratma kartını bulduğumda çok ama çok yağmur yağdıracağım.
Evet.
İşte bu harikaydı Otto. Ama piknik etkinliği başlayacak. Yağmur ya da başka bir şey yağdırırsan pikniği herkes için mahvetmiş olursun. Piknik piknik.
Artık
Beni bugün asla durduramazsınız. Tabii tabii görürüz. Süper kediler zıplayın. Affedersiniz.
şimdi
Olan hava bozucuyu alıp istediğim havayı normale döndürmek için kullanabilirim.
Buzz Lightyear alır ya. Alır alır. Aldık.
Hadi o zaman süper kediler, Mixibotlar ileri.
<gasps> Oo, çok az kaldı arkadaşlar mega kutu ya. Yes.
Hangi rengin yağmur damlası yapacağını unuttum. Oh, turuncu benim en sevdiğim renk o yüzden. Çorap mı? Hayır, ben yağmur istiyordum.
Şimdi
Dikkat edin, çorap yağıyor. Göremiyorum.
oha, Nita'nın yeni kostümü.
Süper kedi cihazı şemsiye lütfen. Aa, çok tüylü. Ne? Laboratuvar faresinin çorap zevki iyi. Onu durdursak iyi olur. Hem de hemen. Ok neredeyse
Şu tamam. İşte bu. Bitti. Yes, mega kutu. Açıyorum. Açtım. Bir ne ya? Oğlum o kadar uğraştık. Bir ne ya? Uf.
Yeni başlıyorum. Evet, bir tek denemediğim renk bu kaldı. Bakalım. Mavi. Evet biliyorum yağmur için mavi kart olması normal ama mavi yaban mersini de olabilirdi. Bunu hava bozucuya koyduğumda kedi diyarının her yerine gerçekten yağmur yağdıracağım.
Oha, ne zor.
Çöp bidonlarına hadi. Seninle bütün gün yağmur yağdıracağız. Süper kedi izleyici.
Şöyle vuramadık.
Çöplük laboratuvarlarına doğru gidiyorlar gibi. Olamaz. Piknik etkinliği başlamak üzere. Yağmur yağdırıp pikniği mahvetmesini engellemeliyiz. Kediler, bir fikrim var. Onun çöp kutusuna ulaşmasını engellemek için duvar örsek bunlardan bir şey yapabiliriz. Güzel. Aferin Cini. Bu fikre bayıldım.
Şimdi
O zaman bunu kedi hızıyla yapmalıyız. Ve şimdi süper güç zamanı. Sivri pençeler ve
at bul gel gel. Ya arkadaşlar bütün aksesuarlar boşa gitti ya.
Tamam kediler, hepsini onların önünde yığalım. Kestirme yol veriyorum. Beni izleyin. Zafer neredeyse çok yakın.
Of. Kaybettik ya. Savaş topu. Colt oyna.
Ama çok yaklaşmıştık. Üzgünüm Otu. Yağmur yağdıramadım. Gerçekten bu çok güzeldi Otu. Güzel ama üzücü. Laboratuvar faresi otları her
Jıdır arkasında niye öyle bir şey var lan?
Çünkü su birikintilerinde zıplamaya bayılıyor. Küçük yağmur botlarını bir görsen. Yağmur botu mu dedi o? Aa, çok tatlı. Ama çok uzun zamandır yağmur yağmadı. Buna su birikintisi yok demek. Bir birikinti yoksa zıplayamazlar. Anlıyorum. Ben de zıplamayı seviyorum.
Gol be.
Arkadaşın için özel bir şey yapmak istemen gerçekten çok hoş. En iyi arkadaşım. Ama biri için iyi yaptığında başkalarını da düşünmen gerekir.
Bakın şu Bro'u da alacağım, sonra çıkacağız arkadaşlar.
Başkaları mı? Ha, sanırım pek iyi bir şey yapmadım. Peki, özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Merhaba çocuklar. Size bir sürprizim var. Rengin mavi olduğunu biliyordum. Hey, küçük bir yağmur Bulutu ve Oto büyüklüğünde bir su birikintisi yaptı. Teşekkür ederim süper kedi. Bu çok dahiceydi. Bir kedi için. Pekala Oto. Şimdi zıplama zamanı. Çok tatlı. Zıplama dediğin şey böyle olur. Arkadaşı su pençesinde zıplayabilsin diye yağmur istedi. Ama neredeyse herkesin sevdiği pikniği mahvediyordu.
Ve 900 kupa olduk arkadaşlar.
Başkalarını düşünmelisiniz.
Çok fazla kupa kasıyoruz. Devam. Devam. 80 kupa.
O bulut neye benziyor biliyor musunuz? Neye? Söyle hadi. Neye benziyor? Kocaman
Şimdi bana plankton deri var yuh. Vur. Of. <coughs> Elhamdülillah.
Yardım ettiğin için sağ ol.
Şunu alalım. Ya oğlum. Bu sabah video atamadım çünkü saçma sapan bir bakıcının torunuyla evde kaldık. Çok gıcık oldum. Kendisine de çocuğuna da zorla bize yemek yediriyor. Ağzına çarpasım vardı çocuğun. Çocuk o kadar gerizekalı ki.
Beğendiysen gerisini duyana kadar bekle.
Hadi ya. Gol be. Daryl yavaşlattı onları.
Başta dev altın rengi parlak bir sosisli sandık. Sonra anladık ki değil. Gerçekten sosisli otobüste.
Ama sonra güzel bir ağladık ve yapıp bunu kazanana vermeliyiz diye düşündük.
Ve işte buradayız. Şimdi yarış şöyle olacak. Parkur şehrin tamamını kapsıyor. Bu yüzden takip etmelisiniz.
Çok iyi.
Bitir çizgisini ilk geçen yarışçı kupayı kazanır.
Ama unutmayın, adil şekilde yarışmalı ve hile yapmamalısınız.
Yani diğer yarışçıları rahatsız etmemeli ve yarışı bitirmelerini engellememelisiniz. Tamam mı? O zaman yarışa başlayalım.
Tutul Daryl, Daryl, Daryl.
Yani başlayalım.
Daryl atar onu. Daryl at. Daryl. Gol! Of! Mükemmel bir gol. Harika. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu sonuna geldik. Daha fazla videoların da gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada 100. videomuz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.